Merhaba arkadaşlar, Eserci'nin mekanına hoş geldiniz. Kodlu Oyunlar bölümümüzde bugün Country Discoverer oynuyoruz. Açıkçası ben bu oyundan zevk alamayacağım, dandirik bir oyun diye düşünüyordum. Bir 15 dakika oynadım, videosunu çektim fakat teknik bir sorundan dolayı video çöp oldu. Şimdi tekrardan çekeceğim. Gerçekten keyif aldım bu oyundan. Çok basit bir oyun ama insanı da içine çeken, hani biraz daha oynayayım, bir daha oynayayım havası veren bir oyun. Yalnızca şunu anlayamadım. Oyunumuzda ülkeleri böyle gördüğünüz gibi yok ediyoruz. Bu ülkeleri niye yok ediyoruz? Bu ülkeler yerine başka bir şey koyulamaz mıydı? Daha mantıklı bir şey. Daha iyi olurdu diye düşünüyorum ama bu da eğlenceli. Şimdi oyunu ben gamepad ile oynuyorum. Hangisi Nepal'di? Nepal'i bilmiyorum ya hacı. Şansımı denedim ve tutturdum. Oyunu gamepad ile oynuyorum. Sağ analogla yön verip sol analogla da ateş etmeye yön veriyorum. Tetik tuşları da özel şeyler açıyor. Kullanıyorsun. Onlar nasıl açılıyor, nasıl seçiliyor, neye göre varlar bilmiyorum. Ulan şeyi okuyacağım diye öleceğim. Hadi sorunuzu göremedim. O yüzden de cevap veremedim. Ölün, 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 ölün. Gelin bakalım, gelin bakalım. Allah. Estonya hangisi? Şu değil de ulan öleceğim. Estonya'da duran kocaman bir ülke vardı. Ah, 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 ah. Evet, rank oynayalım. Aa, şeyleri buradan seçiyoruz. Ya müzikler de güzel ya. Böyle epik gaza getirici müzikler var. Ya biraz da eski arcade oyunların havası olduğu için benim çok hoşuma gitti bu oyun.
Güney Kore burası. Evet, soruyu doğru bildik. Gayet iyi gidiyoruz. Kolombiya. Kolombiya burası. Allah. Ölün, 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 ölün. Endonezya'nın Jakarta, Jakarta. Gelemedim Jakarta'ya. Ah. Allah. Şimdi anlayamadım hangisi. Ah be. Tamam, başka bir moda geçmek istiyorum. Çıkmak istiyorum buradan. Allah Allah. Escape yok mu ya? Modumu değiştirmek istiyorum ben. Rank modundan oynayacağım. Evet, ülkeleri öldürüyoruz. Evet, Suriye. Suriye neresi? Şurası herhalde. Burası olabilir, evet. Suriye'yi de bildik.
Hindistan sol, şu sol üst, sol üst, sol üst. Aa, yetişemedim. Ah, Türkiye var orada. Türkiye'yi gördük. Malawi nereye ya? Malawi'yi bilmiyorum ki ben neresi. Evet, Malawi'yi tutturamadık. Malawi diye bir ülke mi var ya? Hak. Madagaskar bizi öldürdü. Abi çıkmak istiyorum. Aa, zaten rank modunda mı oynuyormuşuz ya? Büyük bir ülke geliyor üstümüze doğru ama onu da alt ettik. Alt ettik. Alt ettik. Ah, şeye bakıyordum. Ha, oğlum nasıl çıktıysam. Rank oynuyormuşuz zaten ya. Bunu değiştirelim. Teleskop yerine Time Warp yapalım. Bu dediğim tetik tuşlarındaki özel şeyler. Oradan seçiyoruz galiba. Bu arada bulutlanma nereden olursa şeyler de oradan geliyor gemilerde. What is the capital? Honduras. Ya. Evet. Sol alttan gelecekler artık. Şimdi o her yerden, her köşeden geliyorlar artık şu anda.
Kahire, Kahire. Gidemedim Kahire'ye. Sağ ve soldan gelecekler. İsveç neresi? Şurası olabilir, şurası olabilir. Evet. Her yerden geliyorlar, her yerden geliyorlar. Anam önüme çıktın, önüme, önüme, önüme çıktın ya. Of. Haydi bakalım devam. 1563 ranktaki en üstün skorumuz. Anam. Hepsi bir anda çıktı karşıma. Almanya, Berlin. Oyunun bu özelliğini de çok beğendim. Oo, her yerden gelecekler. Her yerden gelecekler. Abi direkt karşıma çıktın. Direkt karşıma çıktın. Bunu sevmedim. Evet, son kez oynayalım. Hemen yanmazsam. Oo, altlı üstlü geliyorlar. Altlı üstlü. Gene altlı üstlü geliyorlar. Lan soruyor bakayım derkene gittim. Myanmar'la ilgili bir şey soruyordu ama. Protection olsun ya. Hadi. Tamam, son kez oynuyorum. Dediğim gibi hani oynadıkça oynayası geliyor insanın. Daha çok puan toplamak istiyor.
Abi, tek bir yerden geldi mi kolay böyle hop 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 hop. İtalya, İtalya, İtalya'dayım zaten. Evet, üstten gelecekler, üstten gelecekler. Alttan geliyorlar. Şimdi soldan geliyorlar. Endonezya. Şurası olabilir ya. Ha. Coğrafya bilgim iyiymiş ya. Koruma kalkanlarından biri gitti. Biri daha gitti. Artık çarpmamamız lazım. Küba, Havana, Havana, Havana. Aa, yetişemedim. Ah, evet. Evet. Evet, ben dediğim gibi hoşuma gitti oyun benim. Güzel. Ya bir oyun daha oynamayacağım. Tamam. Oyun güzel. Tam zaman geçirmelik. Özellikle arcade oyunları sevenler için müthiş bir oyun. İsrail gitsin de şuradan. Arcade oyun sevenler için çok eğlenceli, müthiş zaman geçirecek bir oyun. Hani tavsiye eder misiniz derseniz evet, tavsiye ederim bu oyunu. Çok eğlenceli. Böylece bu videonun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Mekanı boş bırakmayın.